Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Helcurt oynayacağım. Oyundan düştüm, biraz geç bağlandım o yüzden. Ama bir şey kaybetmedim daha. İnşallah bu maçı alırız. Takım biraz sıkıntılı. Bakalım hayırlısı her şeyin. Şöyle şunu alabilirsek. Alamadım. Niye vurmuyor? Abi vursana. Ya bugün de hep terslik ya, beni vuruyor, buluyor ya. Şuraya bak ya. Vuramadım. Ha. Aşağıdaki L Z kardeşimiz L Z ile kule açacakmış. Sadece kule oynayacakmış. Şöyle dedi. Bakın söylüyorum, bu maç büyük ihtimalle loss olacak. Ben duruma göre atarım ya da atmam derken ilk killimizi verdik. Hayırlı uğurlu olsun bakalım. Üç kişi, üç kişi orada diyor. E yani L Z'yi alırsan tabii ki üç kişi orada olacak. Yani bir zahmet çalma da kasayım. Bir de öyle bir çalmaya çalışıyor ki. Yani utanmasa fiske miske bir şeyler yapacak yani. Ay seni dördüne de senin de ya abi. <laughs> Yemin ediyorum şaka gibi takım ya. Hemen dört kill oyun başı verdiler. İkinci dakikada dört kill verdiler. Böyle bir şey var mı? Ne oluyor orada? Turtle'a gitmeyeceğim. Biraz farm yapacağım. Abi bu ne la? Utanmasa gelip kesecek yani ha. Neyse. Killimizi aldık orada en azından. Çıkalım şuradan. Kim onların ormancısı? Dairot. Dairot'un farmına bak, benim farmıma bak.
Ah, aslan parçası ormanımızı yediler. Yok ki. Takım yok ki arkadaş. Franco kardeş yukarıda A D C oynuyor. Oynaya bakalım. Epic ligindeyiz. Oynayın. Eli bir oynayın. Çok şey kazanacaksınız. Ya bu her zaman tutmaz. Anladın? Bu her zaman tutmuyor. Hmm. Şöyle alalım ormanda. Ultim olsa girerim de. Ya ultimle ultime de gerek yok aslında ultiye. Şöyle görüş alsam yeterli. Görüş de alamadım ki. Neyse bir base atayım da ölmeyeyim en azından. Şimdi Odette sağlam vuruyor. Şimdi hasarımız varken ikinci iteme ben bir şey çıkayım. Athena. Helal olsun. <laughs> Adamlar benim ormanda cirit atıyor. Ormandan adamlar benim ormanda cirit atıyor. Ama yok. Yok ki. Hadi. Mia'mız yukarıda. Oh. Midimiz yukarıda. Ha, adamlar benim ormanda cirit atıyor. Birazdan yazarlar. Orman şöyle, orman böyle.
Killing spree.
Bakalım. sıfır üç Mia, sıfır iki L Z, bir üç Franco, bire bir Chen. Harika.
Ne yapayım? Ne yapayım yani? <laughs> Adamlar deneme kartı açmışlar. Mistik olmuşlar, deneme kartı açmışlar. Ben ne yapayım yani? Ay senin ben çarkına da şeyine de. Adam benden çok farmına geçti ya. Ultiye basamadım ki. Ver. Hiç uğraşmayayım ya. Siz harbi salağın önde gidenisiniz. Çok net bir şekilde söylüyorum. Salağın önde gidenisiniz. Başka hiçbir şey değil. Adamlar Turtle'ın üçünü de aldılar. Niye adam? Çünkü rahat. Takımı rahat oynuyor. Ben, ben öyle bir takım yok ki. Rahat at gideyim ben Turtle alayım. Bendekiler anca böyle işte kafalarına göre takılıyorlar. Kim var yanında? Kimse var mı? <laughs> Çin'in attığı ultiye bak. Aman Allah'ım. Öyle bir ulti attı ki. Penta atacak. Penta. Bak net bir şekilde söylüyorum. Penta atacak. Ben yanlış ha, şey çıkacaktım lan. Ah, yanlış tam çıkıyorum. Beyaz çıkacaktım ben. Evet. Globaller maçına hoş geldiniz.
Ya. Ulti açsana hadi. Bir ulti açma denesen. Ananı satayım. Döndüremedim ya. Al al al. Çok öndesin. yirmi k fark, farm farkım var. Çok öndesin. Ormanları kes. Al. Topla. Şimdi şunu satsak. Şuna gerek yok. Ey. Bunu kestik. Şimdi Lord girelim. Sonunda mı? Sonunda mı? Bizdeki bu takımla anca bu kadar işte. Hep ölüyorlar. Hep, hep. Başka hiçbir şeyleri yok. Sadece ölüyorlar. <sighs> Yazık. Yazık. bire yedi Mia. bire altı Franco. sıfıra beş Lizzie. dörde üç. Yazık abi. Bizim serverların oynama şekli bu. Yazık maalesef. Yazık size. Boşa zaman kaybısınız.
Adam ağzıma sıçtı. Ben ölmeden <laughs> ya abi verin Allah aşkına verin. Ya boşa zaman kaybı. Şöyle bir şeyim olsa. Steam. Adam ağzımı ya şöyle al yansımayı. Bak bak bak. Vurmuyor. <laughs> Adam bakın çok rahat oyun bitiriyor. Çıldıracağım ya. O kadar rahat oyun bitirdi ki çıldıracağım ya.